Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Biliyorsunuz ki Demet Özdemir tek Türkiye'de değil, diğer ülkelerin merakını da celbediyor arkadaşlar. Diğer ülkelerin insanların da Demet Özdemir'i severek ve mutlulukla izliyorlar. Biliyorsunuz ki Demet Özdemir en son Adım Farah'ta rol aldı arkadaşlar. Adım Farah dizisinde de çok sevilerek izleniyordu Demet Özdemir. Ve Adım Farah final olduktan sonra hiçbir dizide rol almamıştır ve söylentilere göre Demet Özdemir yeni projelere bakmaktadır. Siz de en son ayrıntıları bizden duymak istiyorsanız, en son Demet Özdemir'in fotoğraflarını bizden görmek istiyorsanız, en yeni fotoğrafları, en yeni videoları bizden görmek istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarımı yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir